Diyorlar ki mesela bu haftadan sonra hangi maç var? Tamam mı? O maçın tamam neticesine gelmeden evvelden kesiyorlar seni. Sen o maça zaten sakat çıkıyorsun. Tamam mı? Onu yapıyorlar. Çünkü neden? Bak şimdi puanları kaybetti Fenerbahçe. Olabilir, edebilir.
İki tane maç.
İki tane maç <clears throat> dört puan kaybetti, tamam mı? Şimdi bu arada Galatasaray'ın kazanması hep Galatasaray'a yazıyor, artı yazıyor. Artı bak şöyle söylüyorum. Galatasaray bu sene çok iyi bir kadro kurdu diyen bir adamım ben. Hakikaten öyle. Her şeyle öyle. Ama ama hem kadronu çok iyi kuracaksın hem sen kullanacaksın. O duruma geliyor iş zaten. Bak şimdi bir hakem maça çıkıyor değil mi?
Ya bu Galatasaray'la uğraşacağınıza şu Fener
Ya ne uğraşıyoruz Galatasaray uğraşacak
Ya Galatasaray kim uğraşıyor
uğraşıyorsunuz tabii ya.
diyor ya.
yani?
Uğraşmıyoruz, uğraş.
Uğraşıyorsunuz abi.
Arkadaş bu ya sen benim dediğimi anlamıyorsun.
Fenerbahçe, Fener, Fenerbahçe.
Gerçekten bazen şeyi anlamıyorum. Adam Galatasaray'la ilgili söylediği bir şey yok ki.
Anlatamıyorum ya.
Hep övüyor, övüyor, met ediyor. En iyi
Nerede
Adam takımını
kadro.
uğraşıyorsun diyorsun.
Tabii.
övüyorum senin.
Abi lütfen biraz
Bu takım kurmuş diyor.
Doğru. Galatasaray'la ilgili doğruyu söylüyorsun tabii ama ufak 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 Fenerbahçe'ye dönüyor, Beşiktaş'a dönüyor.
öyle bir şey dönme demedi sen.
Ya ben anlamadım ne biçim.
Lafları niye dinlemiyorsun abi bu
Of.
Ne, ne demek dinlemiyorum?
akşam ya? Ya niye dinlemiyorsun?
Ve
Adam öyle bir şey söylemedi ki. Söylemediği bir şey söylemiş gibi söylüyorsun. Böyle bir şey söylemedi ki ufak ufak. Adam met ediyor Galatasaray'ı. Nerede geçirdi? Lütfen iyi konsantre ol abi. İyi dinle konuşmaları.
mesela
İyi takım
Ha,
tabii.
yaptı diyorum.
İyi de adam.
İyi takım yaptı diyorum. Ve bundan diyorum herkes etkileniyor.
Yüzde yüz. Çok güzel tespit.
Selim abi.
Herkes etkileniyor.
Aynı şekilde.
Tamam, bunu kabul ediyorum tamam.
E, tamam.
Ama şöyle bir şey var.
Söyle.
Bunu methederken, methederken, anladın mı? Methederken kendi takımında aynı şeyleri methetsen daha iyi olacak. Yani daha iyi transfer yapsın, daha iyi oyuncular alsın etsin.
Ben her takım hakkında konuşuyorum.
Bak iki, iki, iki maçta iki, dokuz kişi, Kasımpaşa ve şey maçı, Trabzon maçı. İki maçta, iki maçta dokuz kişiyle yenemediler abi.
Evet. Olabilir. Bu top ya.
Dokuz kişiyi.
Olabilir. Olmaz diye bir şey yok ki. Olmaz diye bir şey.
Zaten onu yapan kişi bugün zaten görevden alındı.
Hadi.
Bir başarısızlık var ki taraftar çok güvenerek göreve getirdiği iki bin on sekiz yılında Aziz Yıldırım'ı sandığa gömen, dört katı oy alan veya beş katı oy alan bir adam bugün isteme, yani kötü bir şekilde istenmeden, e, isteyerek ağır protesto küfürlerle, bu adamın bir ailesi var, bir holdingi var ve bu adam ağır küfürler yiyerek görevden alındı.
Ağır protestolarla. Evet.
Zaten o acı ona yeter yani.
Ne yaptı Fenerbahçe'ye? Fenerbahçe'ye çok yardım etti. Her şeyini verdi.
Ama şampiyon yapamadı.
Yapamadı.
Olabilir.
Heh.
Türkiye'de maalesef
Olabilir.
Hayır, bizde böyle o, bunu bilerek
skor var abi. Tabelada kötüysen yoksun.
Tamam.
yanlış mı Serhat mı ama?
Efendim?
Sen şampiyon, bak Okan'a diyoruz ki gidecek diyoruz.
Ya
Ama dünyada da böyle değil mi?
He. Olamazsın şampiyon.
Tabelada başarısızsan gidiyorsun.
Biz ben abi Ali Koç bu kadar yatırım yaptı. Bir şey söyleyeceğim sana Selim abicim. Hep söylüyorum. Ali Koç başkan geldi. Büyük havayla geldi. Büyük sükseyle geldi. Aziz Yıldırım gibi bir başkanı, efsaneyi Şey dediği gibi e, kongrede geçerek geldi. Fakat ondan sonra yaptığı işlerle, verdiği beyanatlarla bir türlü dengeyi sağlayamadı. Yönetim kurulunda iyi akıl danışacağı insanları buluşturamadı. Hoca mesela bak bir transfer, bir teknik adam nasıl alırsınız Fenerbahçe'ye? Şöyle alırım. Fenerbahçe'ye neye ihtiyacı var? Şampiyonluğu. Şampiyon yapacak bir teknik adam çağırırım. Bu takımı şampiyon yapacak.
Ne çağırdı?
Abi bak şimdi tam ya abi onun bak bir söyleyeceğim.
En iyisini getirdi. Adam sahtekar çıktı. En iyisini getirdi.
Mesela İsmail'le devam ettin. doksan dokuz yaptın. Ertesi sene ne dedin sen? Keşke gitmeseydi diyen sensin.
Tamam ama bak bir şey demeye çalışıyorum
Doğru mu abi?
Doğru değil.
ben. Bak bir şey demeye çalışıyorum ben.
Ha, kalsın dedi Selim abi.
Bir şey demeye
Hayır,
Şampiyon olsun.
çalışıyorum.
Mourinho'yu hepimiz kabul ettik ama.
Hepimiz kabul eden bir adam.
Mourinho için bir şey demiyor.
Yani bu, bu adamın böyle çıkacağını kim derdi geldiği zaman?
Ama
Herkes kabul etti bir adam ama ne iyi oldu dedik ama öyle olmadı.
olmadı, evet.
Olmadı.
Yanıldı herkes.
elli altmış milyon euro da içeri attı Fenerbahçe'ye ya.
Ya tamam işte diyor,
Attı.
Şerefsiz.
olmadı. Yani burada
Attı.
Şerefsiz ya.
hüsniyet olduğu için o adam geldi.
Bak ben o hala Benfica maçında bak o Benfica maçında hala huyluyum ben.
O adama paralar vermeler o adam. Ya sana ben bir şey söyleyeyim.
Bak vallahi ya kötü düşünmeyin falan diyorum ama yani insan aklına geliyor bu.
Adnan, sevgili Adnan dün verdiği beyanata bak herifin, anladın mı?
He?
Hata ettim o kadar küçük kulübe gittim diye. Bak terbiyesize bak bak.
Ayıp ya. Küçük kulüpten büyük para aldı.
Görüyorsun.
Küçük kulüp bu parayı verebilir mi?
Oradan gitti çeyrek parayı aldı gidiyor oraya gitti.
Madem Fenerbahçe ya abi Fenerbahçe madem böyle küçük kulüp, doğru mu? Bu parayı küçük kulüplere verebilir, verebilir mi? Bir Anadolu takımı, bir Göztepe'ye otuz milyon euroyu kurmuşsun.
Utanmadan da konuşuyor.
Sen buradan Fenerbahçe'den otuz milyon euro para aldın ya. Bir futbol takımının parasını aldı Mourinho abi.
Utanmadan da konuşuyor. Ahlaksız.
Ya abi bak ben sana söyleyeyim. Okan Buruk. Nereye, nereden geldi? Başakşehir şampiyon. Doğru mu? Geldi bizim Türk çocuk. Geldi başarılı oldu. E, desteği de büyük. Galatasaray onu çok büyük destek verdi. Ben sana söyleyeyim. Dursun Özbek onun arkasında durmasa bugün Okan da yoktu. Daha önce Faruk Süren, Fatih Terim arkasında Fatih Terim de yoktu. Burada yönetimler de önemli. Sen Ali Başkan'ın en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi bu abi. Aykut'u seversin, sevmezsin. Ben şimdi Saadettin Saran'ın yerinde olsam yarın Aykut Kocaman'la Volkan'ı çağırırım. Bak abi bu operasyonları yapamıyoruz. Dedi ya Serhat da, yapamıyoruz. Bugün Fenerbahçe takımını Aykut Hoca'ya teslim ederim.
Aykut Hoca herkes sever bu kulüpte.
Veririm abi.
Aykut Hoca'nın karakteri, bak bir şey söyleyeyim, karakteri çok sağlam bir adamdır.
Yerli hoca abi. Evet sağlam.
Bunu kendi ağzından veriyor muyuz şu anda?
Onun Oğuz'un,
Verebiliyor muyuz?